Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle İzlanda hakkında genel bilgiler vereceğim. Ardından İzlanda'nın ülke bayrağından ve anlamından bahsedeceğim. İyi seyirler. İzlanda Avrupa ülkelerinden biridir. Konum olarak Avrupa kıtasının kuzeybatısındadır, ada ülkesidir ve kıtanın diğer ülkelerine uzaktır. Bulunduğu konum kuzey kutup noktasına yakındır. Bu yüzden İzlanda'nın son derece soğuk iklimi ve buzulları vardır. Danimarka'nın buzlarla kaplı olan Grönland adası İzlanda'nın biraz kuzeyindedir. İzlanda'ya en yakın Avrupa ülkeleri ise Birleşik Krallık, Norveç ve İrlanda'dır. İzlanda 1944 yılında Danimarka'dan ayrılarak bağımsız oldu. Ülkenin resmi adı İzlanda Cumhuriyeti'dir. Ada ülkesidir ve herhangi bir kara sınır komşusu yoktur. İzlanda'nın yüz ölçümü 103.000 kilometre karedir. Sahip olduğu toprakların bir kısmı buzla kaplıdır ve insan yaşamı için uygun değildir. Ülkenin nüfusu yaklaşık 400 bindir. Reykjavik İzlanda'nın başkenti ve aynı zamanda en büyük şehridir. Konum olarak İzlanda adasının batısında deniz kıyısındadır. İzlanda'nın resmi dili İzlandacadır. Ülkede yaşayan insanların %93'ü İzlandalı, geriye kalan azınlık ise farklı etnik gruplardandır. İzlanda'nın para birimi İzlanda kronudur. Kişi başına düşen milli gelirin yüksek olduğu dünyanın zengin, varlıklı ülkeleri arasında yer alır. İzlanda NATO'ya üye ülkelerdendir. Avrupa Birliği'ne ise üye değildir. Gelin şimdi İzlanda'nın ülke bayrağına ve anlamına bakalım. İzlanda'nın günümüzde kullandığı bayrak ülkenin Danimarka'dan ayrılarak bağımsız olduğu 1944 yılında kabul edildi. Bayrak dikdörtgen şeklindedir. İnsanın eliyle kolayca çizebileceği sade ülke bayraklarındandır. İzlanda bayrağında mavi, beyaz ve kırmızı olmak üzere 3 renk vardır. Bayrağın zemini mavidir. Mavi zeminin üzerinde bayrağın kenarlarına doğru uzanan beyaz ile çevrili kırmızı renginde İskandinav haçı bulunur. İzlanda bayrağı Danimarka bayrağından esinlenilerek tasarlanmıştır. Bu yüzden Danimarka bayrağına çok benzer. Bayrağın ilk hali 1900'lü yılların başlarında ortaya çıktı. 1944 yılında ülke Danimarka'dan ayrılınca bayrak bugünkü şeklini aldı. Bayraktaki mavi renk ülkedeki dağları, beyaz buz ve karı, kırmızı ise volkanik aktiviteyi ve ateş kırmızısını simgeler.
Bu videoda öncelikle İzlanda hakkında genel bilgiler verdim. Ardından İzlanda'nın ülke bayrağından bahsettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.